Evet, geçen 2021 10. ayda gelmiştik işte arkadaşlarla. Geldiğimizde hep ortalık yarık yarık olmuştu. Hiçbir direm su yoktu. Şu an işte biraz az da olsa var yani, yetecek kadar hayvanlarımıza ne. Allah sonunu iyi getirebilmiyorum artık. Geçen sene de ondan önceki sene de yaşandı zaten. Bu 3 senedir üst üste zaten kuraklık olduğundan dolayı su az biriktiğinden daha yani sene sene yaratmaya başladı. Üzerine gelmediği halde ondan sonra şey yapıyor. Kuraklık. Bahar yağışları zaten oldu da Nisan yağışı olacak ki biraz daha yağmurun neyin şeyle biraz daha dolması gerekiyor. İşte o kuraklıktan sonra ne kurbağa kaldı ne balık kaldı zaten. Aynalı sazanımız vardı 2-2,5 kilo da. Onlar gitti. Ondan sonra kurbağalar gitti. En sonunda hali bu zaten biraz çoğaldı yağmurdan kardan dolayı.
Durum bu. Bilmiyorum artık. Tabii tabii hayvanlarımız zaten geldi mi bura olmaz zaten. Bizim hayvanımızın hayatı bitti zaten. Hayvanların sulağı. Giderken içecek, gelirken içecek. Bundan başka bir sulağımız yoktur zaten bu yanda. Yeniden inşallah biraz daha birikir. Hayvanlarımızın da rızkını Cenab-ı Allah verdi zaten. İnşallah verecek de. Fazlalığı vardı. Emre parasını vermiyor. Vermiyor.
Anladım.
Küçük dönümüne fazla vermişti.